İçerisinde bulunduğunuz ilişkinizde kalıp kalmamayı hiç düşündünüz mü? Bir insanın bir ilişkide kalıp kalmamasına ilişkin bir mantıklı, bir mantıksız seçiminin olabileceğini söyler dünyaca ünlü Doktor Gabor Mate. Bunlardan birincisi şöyle. Yaptıkların bana çok fazla acı ve stres yaşatıyor. Bunu kabul edemem. Seni çok seviyorum ama bu benim için çok zor. Ve enerjimi bu stresle başa çıkmak için harcamak istemiyorum. Bu yüzden seninle olamam. Bu mantıklı bir seçimdir. Diğeri ise seni çok seviyorum ve yaptıklarının ne olursa olsun kendi acından kaynaklandığını anlıyorum. Şu ana kadar acınla başa çıkmanın bir yolunu bulmuşsun. Bu yüzden seni yargılamayacağım. Seni kontrol etmeyeceğim ya da değiştirmeye çalışmayacağım. Sadece bir gün farklı bir yol bulman umuduyla yanında olacağım ve seni duygusal olarak destekleyeceğim. Bu da mantıklı diğer seçimdir. Tamamen mantıksız ve işlevsiz olan ise o kişiyle kalıp onu değiştirmeye, onu kontrol etmeye, ikna etmeye, yalvarmaya ve zorlamaya çalışmaktır. İşte bu tam bir deliliktir der. Ve bunu asla yapmamak gerekir.